Selamlar gençler, ben Hayalet. Saat sabahın 5'i. Aslında 4.30 gibi mi 4 gibi mi ne geldi patch de. İşte ben anca çekiyorum, 5.57 saat. CS yeni bir patch geldi. 900 MB'lik bir update geldi ve ben girerken bayağı bir heyecanlandım açıkçası. Dedim ki lan dedim, acaba yeni operasyon mu geldi? Çünkü yüksek, yani boyut yüksek bir update 900 MB biliyorsunuz ki. Yani 100 MB ve üzeri olarak değerlendirebileceğiniz bütün update'lerde kayda değer mutlaka bir şey vardır. Şimdi tabii ki CSGO, tabii ki Valve, <laughs> Volvo diyeceğim bundan sonra. Tabii ki Valve yine operasyon getirmeyerek oyuna herhangi bir yenilik katmadı. Aslında şöyle bir şey yaptılar. Yeni bir kasa geldi. Yeni kasamız aslında bir dönem konuşmuştuk biliyorsunuz ki. Görmüşsünüzdür yani CSGO ile alakalı forumlarda, videolarda konuşuldu vesaire. Eldiven kasası. Eldiven kasası sonunda getirdiler arkadaşlar. Yani ben bunun bilmiyorum, oyun içi etkisini görmek lazım. Hani karakterde sırıtıyor mu karşı takımdaki adam eldivenle ise işte, yalnız çok güzel şeyler var bu arada. Hani ben şu en sağdaki sırayla şu sırayı çok beğendim. Özellikle bu sıra gerçekten çok güzel. Yani şöyle bir şey falan olsun isterim açıkçası. Burası da güzel bir sıra gibi. Şunlar belki basicler, maviler. Mavisi yok gerçi bunun. Dur, o şekilde değildi. Dur, ondan da bahsedeceğim. Neyse. Bir süre konuştuk. Eldiven kasası gelecekmiş bilmem ne. Takımlara özel eldivenler yapılacak falan gibi konuşmalar dönüyordu zaten biliyorsunuz ki. Sonra yavaş yavaş bunlar gerçek olmaya başladı. Yaptılar yani. Şimdi bu kasadan bahsedeceğim. Kasa konusunu geçelim. Farklı bir şeylerden daha bahsedeceğim. İşte şey gelmiş. Müzik box'lar gelmiş falan filan, bir şeyler bir şeyler saçma sapan. Şimdi şöyle bir şey var. Bu önemli diye düşünüyorum. Özellikle yayıncı camiası için önemli olduğunu düşünüyorum. Sen lobi kurduğun zaman o lobiye senin girdiğin Steam gruplarındaki insanların girebilmesini sağlayabiliyorsun. Sende ekli olmasalar bile. Peki bu nerede işe yarar? İzleyici oyunları yapılacağı zaman ya da ben mesela oyuna gireceğim. Atıyorum 3 kişiyiz, bize 2 oyuncu daha lazım. Buradan lobiden bir ayar var. Şurada bir yerlerde olması lazım yazıyor. Şurada. Şurada bir ayar var. Kendi Steam grubuna duyuru atabiliyorsun arkadaşlar, oyuna gireceğim diye. Ondan sonra oradaki insanlar da işte orada duyuruya ya da çıkan bildirimi tıklayaraktan senin lobine gelebiliyorlar. Gibi bir özellik eklenmiş. Bu güzel bir şey. İzleyici oyunları konusunda bayağı bir rahatlatacağını düşünüyorum. Muhtemelen onu düşünerek yaptılar. Yayıncı ve sporcular için yapıldığını düşünüyorum ben. Birileri birlikte oynarken rahat edebilmek için. Çünkü zaten başka türlü aynı Steam grubunda olabileceğin. Ha bir de şöyle bir etkisi de var. Community oluşturmak istiyorlarmış bölgelere göre. Mesela işte Türkiye rekabetçi komünitesi. Böyle bir Steam grubu kurup CS'ye gireceğiniz zaman birlikte oynayacak insanlar bulmanızı sağlayabilir. Ki ben bununla alakalı size çok güzel bir şey yapacağım zaten. Merak etmeyiniz, onun duyurusu yakın zamanda gelecek.
Şimdi dediğim gibi böyle bir durum var. Aynı Steam grubundaki insanlarla ortak lobiye girebiliyorsun. Bunu kapatabiliyorsun. Anladığım kadarıyla ayarı. Birazdan oyun içinde bir daha bakarız. Misk'e bakıyorum. Birkaç tane ufak tefek bug çözülmüş. Şöyle bir detay var. Lobiden kicklediğiniz eleman 3 dakika boyunca lobiye giremiyor. Bu çok güzel bir şey. Sonunda bunu yaptılar. Yani hani yanlışlıkla ya da şakasına arkadaşını kicklersin, lobiyi boz yine kur. Ama lobiye girmesini istemediğiniz bir insan girip girip duruyor. Girip girip duruyor. Bunu yine tak diye çözebileceksiniz. Yine hem izleyici oyunlarında olsun hem bu chicken vakalarından olsun bayağı bir işimize yarayacak gibi görünüyor. Bakıyorum. Birkaç tane ufak tefek ses bug'ı ile alakalı şeyler var. Collision Sounds'larla alakalı. Defuse kitlerle alakalı şöyle bir geyik vardı. Bazen suyun içindeyken pick up yapamıyordunuz. Yani yerden defuse kit'i alamıyordunuz gibi bir durum vardı. Overpass'ta falan yaşanıyordu böyle şeyler. Bunu çözmüşler. Yani keşke şeyi de çözseler. Smoke bazen yanıcının içinden geçse bile patlamıyor ve ateşi söndürmüyor. O da çok benim defalarca başıma gelip de bir iki keresinde ölmeme bile sebep oldu. Çünkü yani hani o smoke yanıcı atıyorsan belli ki acil bir durum var ve oradan geçmen lazım. Patlamayınca tabii sıkıntı çekiyorsun. Şimdi Dust 2'de geçen videoda bak bu çok güzel bir şey. Bu aslında birazcık oyunla alakalı biz bir iki şeyi düzeltmeye de çalışıyoruz. İzlenimi verdi bana ve şurası. Yani tamam, case konusunda evet sinirliyim, yine kasa getirip para kazanmanın peşindeler ki hatta bununla alakalı bir şey daha anlatacağım size, iyice sinir olacaksınız. Şu kısım gerçekten güzel. Size bahsettiğim bir şey vardı şeyde. Geçen çektiğim videoda oyundaki düşme bug'ıyla vesaire alakalı. Şimdi onunla alakalı bir patch gelmiş. Göstereceğim. Hemen oyuna geçiyorum. Dust 2'de bazı C4 spot, C4'ün sıkıştığı spotlar düzeltilmiş. Bir dakika, oyunu ekrana vermeyi unuttum. C4'ün sıkıştığı spotlar düzeltilmiş. Biliyorsunuz ki bazen C4 bug'da kalabiliyordu. Bununla alakalı birkaç tane spot göstereceğim. Zaten düzeltildiğinde göreceksiniz. Ben baktım. CS crash yedi. Neyse biz orada tatavamızı yapalım. Ben CS'yi açayım. Ne diyordum? Bazı spotlar düzeltilmiş. Bizim Dust 2 kapıdaki bug'lı olan biliyorsunuz ki bu fıçılar vardı. Geçen son videomda göstermiştim. Oradan böyle düşer gibi oluyordunuz ve öyle biliyordunuz. Bunu çözmüşler. Bu da önemli bir detay diye düşünüyorum. Başka ne vardı lan? Bunlar ya işte C4 stack spotları bu. Başka çok bir şey aklıma gelmiyor benim şu an. Şu an için en azından yani. Oyunun sesini birazcık kısabilirim. Oh, kasma kasma, tamam. Bunlar güzel şeyler. Şimdi eldiven kasasıyla alakalı eldivenleri gösterdim zaten size. Gayet güzel eldivenler var. Oyun nasıl etkileyecek dediğim gibi bilmiyorum. Yani eldiven olayı birazcık gerçekten enteresan bir olay olmuş. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Çünkü dediğim gibi korkuyorum yani oyun nasıl etki edeceğini. Sonuçta tekstürle alakalı bir şey değiştirdiğin zaman karakterin Yapısıyla, rengiyle, görseliyle alakalı bir şeylerle oynamış oluyorsun ki zaten texture bu demek yani. Şimdi bu oyunun yapısını değiştirebilir. Oyunla alakalı önemli bir şeyleri değiştirebilir. Hani karakteri gördüğün zaman şaşırmanın sebep olabilecek parlaklıkta bir eldiven olabilir. Bunlar dikkat dağıtıcı unsurlar yani. O yüzden dersiniz ki belki fazla abartıyorsun ama bilmiyorum, etkisini göreceğiz diyorum ben de. Sadece korktuğumu dile getiriyorum. Şimdi şundan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi burası artık tertemiz bir spot oldu. Aynı zamanda pusu için de idealdir. Pusu için ideal olduğu gibi de buradan SV by, dur neydi lan? MP alt by anywhere. Neyse zaten zamanı geçti de. Neyse, elinizde AWP olduğunu varsayalım. Buradan şöyle bir wallbang de şu spota işinize gelecektir diye düşünüyorum ki güzel bir noktaya gelmiş. Hani neden? Çünkü artık burası pusulabilir. Pozisyon alınabilir bir kapı arkası spotu. T-side içinde, CT side içinde duruma göre plant almışsındır, bilmem nedir vesaire. Şimdi bu güzel oldu. Şunu çözmeniz çok güzel oldu. Dediğim gibi tekrar burada neden bahsettiğimi anlamıyorsunuz. Son videoya bakabilirsiniz. Video ne biçim kasıyormuş lan. İşte bilgisayar. 2 hafta daha dayan, 2 hafta. 2 hafta sonra çok güzel CS videoları gelecek. Şimdi böyle bir sıkıntımız vardı. Bunu çözdüler. C4 stack spotları zaten şunu yanlış hatırlamıyorsam daha önceden mi fixlemişlerdi bilmiyorum ama oraya girmiyor artık. Şurası bizim bayağı acı çektiğimiz bir spottu. Göstereceğim. Şunu yaptığınız zaman şu C4'ü alamıyordunuz. Artık gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Önemli bir şey. Bayağı önemli bir şey. Yani artık Dust 2 tamamen hani bugsız bir hale getirdiler. Of ne biçim kasıyor oyun. Ay ay ay. Neyse zaten gameplay videosu değil, anladınız siz. Şunlar çözüldü. Atabilirsem göstereceğim. Atamıyorum. Evet, olmadı. Heh. Gördüğünüz gibi buradan da alabiliyorsunuz. Şu aralara kaçmıyor artık. Bunlar da önemli bilgiler. Gördüğünüz gibi gitmiyor zaten yani. Evet, girmiyor. Şurada havada kalıyor bunun gibi. Yani buranın hitbox'ını kapamışlar zaten. Böyle. Bunlar böyle. Eldiven kasasıyla alakalı şimdi şöyle bir şey var. Şu lobi muhabbetini göstereyim önce tabii. Bakayım neymiş, ben de ilk defa bakacağım şu an. Aha. Private lobby. Public Steam Group lobby. No Steam Group selected. Has. Oha, kendi Steam grubumu seçip. Lol. Oğlum çok iyiymiş lan.
Bayağı iyiymiş bu. Wow. Hoşuma gitti. Private, public. Güzel. Bu şekilde. Yani bunlar var. Başka train'de bir iki tane ufak tefek şey değiştirmiş ama açıkçası ne olduğunu anlamadım ya. Yani bir ufak tefek bir iki değişiklik var. Çok etkili olacağını düşünmüyorum. Okudum. Hani ne olduğunu anlamayacağım kadar ufak değişiklikler diye çok fazla ki train'i de bilirim, iyi bilirim. <laughs> Şunu de, şu güzel, hoşuma gitti. <laughs> Remove the bump in T-stairs. T-stairs'de train'de T-stairs'den B'ye giderkenki yolda salak bir tane böyle yükselti vardı. Anlamsız, sadece takılmana, hani böyle zıplayıp geçmeye çalışırken takılmana sebep olan anlamsız bir yükselti vardı. Düzeltmişler. Hangisi olduğunu biliyorsunuz zaten <laughs> diye de yazmışlar. Hani <laughs> özellikle yer belirtmektense. Train oynayan birisiyseniz zaten neden bahsettiğini direkt anlıyorsunuz burada. <laughs> Böyle bu kadar yani, hani çok uzun da bir patch videosu yapmak istemiyorum. Eldiven kasasıyla alakalı son bir şey. Sadece eldiven yok. Eldivenler artık bıçak niyetine kasadan çıkıyor. Yani bunun dışında 17 tane skin getirmişler. Gelen skinlerden ben kayda değer olanlara şöyle bir baktım. Tekrar beraber bakalım. Pembeleri arasında FAMAS P90 Sawed Off var. Kırmızılar arasında SSG ile M4A4 var. Dolayısıyla bunların hiçbirisi hemen hemen para etmeyecek diye düşünüyorum. SSG Dragonfire birazcık güzel göründü gözüme. Resimleri internete düşmediği için katiyen göstermiyorum kasayı açmadan. 40 lira yani fakir yayıncıyız biz, yapamıyoruz onu. Bir de dediğim gibi bıçak niyetine çıkıyor. Yani bunlar. Bunlar da bıçak niyetine dediğim gibi. Bunları da bıçağın skinleri gibi düşünün. O yüzden muhtemelen şu kısım en pahalı skinleri, şu kısım ve şu kısım en pahalı olacak diye düşünüyorum. Şunlar birazcık daha az pahalı. Şunlar daha az pahalı. Şunlar da en basicleri olaraktan en ucuz eldivenler olacağını tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi bunlar en pahalı olacaklardır. Zaten Bloodhound resimleri falan var üzerinde bir nevi, yani bayağı güzel. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu patch'te de böyle böyle bıdı bıdılar geldi. Glow kasası dışında gerisini beğendim. Yani eldiven tekstürlerini de beğendim dediğim gibi. Ama oyun etkisine veya işte bu mu gelmeliydi yoksa operasyon mu gelmeliydi tartışmayı size bırakıyorum. Siz hangi eldiveni çok beğendiniz bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle sırayla yazıp. Kendinize iyi bakın. Hayat kaçar. Bay bay.